Herkese merhaba, ben Cemal Taner. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için şuradaki zile tıklamayı unutmayınız. Buradan tümü dediğiniz zaman bütün videolarla ilgili bildirim, yine duyurularla ilgili bildirim alabilirsiniz. Ve yine buradan katıl butonuna tıklayarak üyelere tanınan ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz.
Hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, yeni bir hediyeli kitap tanıtım videosunda beraberiz. Size bu videoda tanıtacağım kitabın ismi Uygulamalı Siber Güvenlik ve Hacking. Evet, kitabı şöyle göstereyim. Yine her zaman olduğu gibi sağ üst köşeye resmini yerleştiririm. Kitap Abaküs kitaptan çıkmış ve yazarı Mustafa Altınkaynak. Mustafa Altınkaynak Uygulamalı Siber Güvenlik ve Hacking. Tekrar ismini söylemiş olalım. Öncelikle son baskısı bu, güncellenmiş 7. baskısı. Her zaman olduğu gibi yine fiyatı nedir derseniz kitabına bakta ne yapacağım arkadaşlar? Bu şeyle ilgili, kitapla ilgili fiyatlar farklı farklı olabiliyor belli sitelerde. Videonun altında linkini bulabilirsiniz. Yine burada eğitim videoları varmış. Bununla ilgili bakın şöyle şurada eğitim videoları yazıyor. Yani demek ki Akademi diye bir site var. Oradan üzerinde şeyler geliyor. Böyle bir kodlar geliyor. Oradaki kodlarla, kodlar artık kitabın en arkasında. Arkadaşımız, bunu hediye kazanan arkadaşımız oradaki videoları da izleyebilir. Öncelikle kitabın içerisinde neler var derseniz hemen şöyle bir bakalım. Yine şöyle kitabın içerisinden size sayfalar göstereyim. Şöyle şöyle resimli olan kısımlardan yine şöyle göstereyim. Onun dışında yine şöyle başka neler gösterebiliriz? Evet, yani birçok bilgi var. Mesela Ettercap kullanımı ile ilgili yine şöyle bir sayfa göstereyim. Söyleyelim kitap kaç sayfa, kaç sayfa? 269 sayfa. Kitap 269 sayfa. Hemen içerisindeki konulardan bahsediyorum. Tabii her zaman olduğu gibi yine bu kitabı da bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. Onu da hemen söyleyelim. Öncelikle siber güvenlikten başlıyor. Siber güvenlik kavramları, hacker çeşitleri, sızma testi uzmanı, işte internetin karanlık yüzü, darknet falan, bunların tanımları tabii, yani çok ayrıntılı bilgi değil, yanlış anlamayın. Sonra temeller, işte bu lab ortamı kurulumu, temel Linux komutları. Sonra işte forensic, kriptoloji, mesela tanımlar, encoding, hashing ne demek? Pasif bilgi toplama, voice, netcraft, arşiv siteleri, aktif bilgi toplama, DNS sorguları, işte Nmap kullanımı gibi, daha sonra web uygulama güvenliği, işte injection, SQL injection'dan bahsediyor, XSS'ten bahsediyor, işte cross-site request forgery, CSRF'den bahsediyor. XSS çeşitleri var, XSS saldırıyla ilgili örnek var 8-9 tane. Ondan sonra file include saldırıları LFI şeklinde ya da RFI şeklinde geçen. Bunlarla ilgili örnekler vermiş. İşte SQL injection demiştik az önce. SQL Map komutlarını, SQL Map bir otomatize araç biliyorsunuz. Bundan bahsediyor. Ondan sonra işte Burp Suite, Burp Suite'in kullanımı gibi böyle Burp Suite ile ilgili yine ayrıntılı bir şey yapmış. Mesela Burp Suite'i ne kadar da anlatmış? 125'ten 155'e kadar bir 30 sayfa falan Burp Suite anlatılmış. Sistem güvenliği ile ilgili bir başlık var. İşte exploit nedir? Metasploit Framework bahsedilmiş yine. Hydra, Medusa, Mimikatz, ondan sonra bu password hash kırma araçlarından bahsetmiş. Ağ güvenliği diye bir başlık var. İşte biraz OSI'nin 7 katmanından bahsetmiş. Sonra işte güvenlik duvarları nedir demiş. DDoS saldırıları, SYN flood, HTTP flood, UDP flood gibi, DNS saldırıları gibi. Daha sonra tersine mühendislik, cracking, buffer overflow gibi. Bunların genel tanımları var. Yani böyle. Yani sonuçta bunların bazıları hepsi bir kitap başlığı olabilecek konu başlıkları. Yine WPA2 algoritmasına yönelik saldırılar, bunu söylemişiz. Kablosuz ağ saldırıları ilgili. Yine Layer 2'deki yapılacak bazı saldırılarla ilgili konular var. Yani baktığımız zaman şöyle uygulamalı, güzel bir kitap. Yani siber güvenlikle ilgilenen arkadaşların yine kütüphanesinde olmasını tavsiye edeceğimiz kitaplardan biri. Yine Mustafa Altınkaynak'ın Udemy'deki eğitim videolarını da %40 indirimle izleyebilirsiniz diyor. Burada bir kod var ama onu bilmiyorum artık. Kazanan arkadaş bakabilir. Bu şekilde tekrar söylemiş olalım. Uygulamalı Siber Güvenlik ve Hacking kitabı Mustafa Altınkaynak'ın kitabı arkadaşlar. Abaküs kitaptan çıkmış bir kitap. Şimdi bu kitabı nasıl kazanacaksınız, buna gelelim. Öncelikle Twitter'da benim hesabımı takip edeceksiniz. Twitter hesabımı videonun altında bulabilirsiniz. İkincisi, Abaküs kitabın Twitter hesabını takip edeceksiniz. Üçüncüsü de bu videoyu, bakın benim Twitter'da paylaştığım bu videoyu değil, yani şu gördüğünüz YouTube videosunu kendi Twitter hesabınızda paylaşacaksınız ve bunun için de bir hashtag kullanacaksınız. Hashtag'i de yine aşağı yazıyorum arkadaşlar. Abaküs çekiliş 2 şeklinde, yine Türkçe karakter içerecek şeklinde ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz. Tabi bu arada şunu da söyleyelim. Bazen sorular geliyor işte, yani çekilişle ilgili. Anonim hesaplar oluyor bazen sırf bu çekilişe katılmak için sıfır işte takipçili. Yani gerçek bir kişi imajı veriyorsa kişinin hesabı, Bu hesabın isterse sıfır takipçisi olsun. Biz bunu ne yapmıyoruz arkadaşlar? Elemiyoruz. Neden? Yani sizi birisi takip etmeyebilir. Kimse sizi takip etmiyor diye de suçlu ne yapamazsınız, olamazsınız veya çekilişe sizi almıyoruz diye bir şey yok. Ama bazen böyle fake anonim hesaplar açılıyor. Bunları yani tavsiyem gerçek hesaplarınızla katılın ya da böyle bir topluluk hesabı da olabilir tabii bu. Ama böyle fake hesapları ne yapıyoruz arkadaşlar? Dikkate almıyoruz. Bunu da söylemiş olayım. Başka bir videoda görüşmek üzere.